Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Stumble Guys oynuyoruz. Ben bayağı bir katıldım ilk bölümü. Hadi bakalım inşallah. Yani birinci oluruz yani. Onu satayım, o neymiş lan? Bu arada ben bu, bu karakteri bundan çıkarttım. Yani easy. Para yatıracağım da şunu alacağım ya yemin ediyorum. Hadi o zaman bir reklamlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Arkadaşlar başlayalım. Başladık. Yükleniyor. Hadi biraz kasıyor arkadaşlar da. Oy hiç sevmem yani. Beceremem. Allah. Aman. Oha, karşıya zıplayanlar var lan. Kilonem abi. Zaten nokta tepesi bu. Böyle miydi lan? Doğrusunu yorumlara. Ulan beni bitirdin geri zekalı kafanı. Bak yere bakarak. Yere bakarak geçeceğim. Eskinin abi. Hop bala. Hareket yapacaktım sen de ama bug yapacaktım. Öyle bug var. Bug bug. Aha. Süt olmayana ne denir? Memesiz. Anasını satayım ya. altmış iki şarjım var. Arkadaşlar İbrahim Baykara kanalını da takip edin. O kanal da benim. Yani o ye ananız. O benim yedek hesap. Sonunda mısın kanka? Eskilenen abi. Bütün işi ben yapayım, en arkada ben kalayım. Bu ne? Sakacağım böyle hayata. Ya sıçtık, yarın kitap fuarı var. Ananı satayım şansa bak. De ananı sat. Bu kadar.
Ulan bak tokma seni yaparım. Bu arada otomatik sansör nasıl ben yaptım. Hop. Üç kişi. Yetişmedik amına. Neyse ayrılıyoruz. Gazetede ne var? Kaç dakika oldu onu da bilmiyorum bu arada. Uzun bir video çekeceğim. Böyle bir yirmi dakika yok ya. O zaman yatarım herhalde. Ya sokarım böyle haritayı, şurası çok zor benim için. Sizin için kolay olabilir. Bu arada oyun mükemmel, oynamanızı tavsiye ediyorum. Ya var ya. Ama biraz yükledikten sonra azıcık azıcık kasıyor. Deli. Samsung Galaxy J yedi var ya, benim ilk başta bir kastı Samsung Galaxy J yedide. Yemin ediyorum aklınız hayaliniz durar. Yetişeceğim, yetiştim. Lan sokacağım ya. Abi zor ya. Abi ben bayağı oynamayalı. Ya sokarım reklam. Ya. Hah. Kayıt gitti mi bilmiyorum. Reklam izledik orada. otuz bir. Hadi, hadi bu sefer ciddi oynayacağım. Şöyle benim sevdiğim bloklar gibi ya. Bunun gibi. O ismini bilmiyorum. Mars bilmem ne. Hmm. Uğurladığı saati. İnşallah benim YouTube'da hayalim Allah izin verirse ölmeden bir milyon anamı satayım. Bir milyon abone. Allah izin. Uçuyor yıldızlara mutlu santaya var mı ne? Oha kendi zıpladı bu arada, ben zıplamadım. Uçuyor yıldızlara mutlu santaya. Şuraya herkes böyle yapıyor. Ananı satayım.
Oğlum ciddi oynayamıyorum ya. Odaklanamıyorum. Arkadaşlar abone olup like atanlar yaz. Hiç kimse olmuyor ama zaten kanal yeni. Destansı mestansı. Hadi. Yes. Hemen kuşa. Sıçtı. Trek. Şaka. Bu arada anne bugün tanışalım. Tanışma günü. Yani bugün cuma mı lan? Yok perşembe ya. Aynen perşembe. Perşembeye özel tanışma günü. Kanalımızın ilk oyun videosu. Öbür günü de sayarsak sıfır. Arkadaşlar öbür öbür hesapta da P U B G videoları geliyor. Yani ismimin P U B G delisi olduğuna bakmayın. Yani. Hadi, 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 hadi. Yandan geçmiyor. Kafam Stumble Guys mudur? Guys mudur? Bu yese. Huh. Hay sokacağım şeyine de, bilmem neyine de. Hadi lan partiye katılak mı? Hadi şifre sallayak. Ne kanka? Beş tane olacak değil mi? Dur ben oda oluşturayım. Partiye katılın. Anasını satayım ya. Abi oynayamıyor. Bu oyunla oynayan varsa kaç levelsiniz? Kaç, kaç tane destansı, kaç efsanevi, kaç özel kıyafetiniz var? Benim iki destansı, iki nadir diye hatırlıyorum. Üç nadir de olabilir ama çok sıra dışı, sıradan falan filan var. Bu arada sıradan dışıyla sıra dışını karıştırıyor musunuz? Ben de sıra dışı, dışı daha iyi. Ben ne diyordum biliyor musun? Sıramdan dışı. Hiç sevmem yani. Zor buradayız. Yalnız bu arada belki geçebilirim. Belki.
Uçuyoruz. Anam burada kesin net geçtim. Geri git. Ben buraya kesin. Değil. Hayatımda ilk defa kazanacağım. Baba ben anam. Ben buraya bekleyeceğim. Bir de geçemiyorum. Ananı satayım. Çok pis geldi bir anda. İyi ki girmişiz. Düt, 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 düt. Bam. Allah'ım inşallah bu video çok izlenir. Yani ilk kana kanalda ilk şey video. Hmm, nerede? Ondan satayım, bu ne lan? Şunların şunlar ne? İlk defa oynuyorum bu arada. Ondan satayım lan. Gemiyi ağzına sıçarım. Ananı satayım, bomba atıyor lan. Ananı satayım. Kaç herhalde ortaya gelen bombalardan kaçacağız. Kaçarız ya, sıkıntı yok. Bu buna ölene de mal. Mal mı? Suya düşen ölüyor mu? Denesek mi? Yok lan, ölüyordu. Hadi hadi hadi. Yine ise ortada kaldı. Ortaya geliyordu bak. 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 O kazandım anne. Kazandım. Kanımı kırdılar, şamana anne. Savaş soktular, koşturdum muydu neydi bilmiyorum. Kanımı kırdılar, şamana anne. Savaş soktular, koşturdum muydu? Ananı satayım. Severim. Severim bu arada. Vallahi ben de böyle. Başka kelleyi. İlk olanlar ilk olanlar belli oldu. Kanımı kırdılar, şamana anne. Savaşa soktular, koşturdum. Şu boyayı deyince ne oluyor acaba? Satayım. Ananı satayım. Boyuyor ya. Kendini gerek yok. Bu şu araya geçebilirsem.
Güzel. Hop. Hop. Eğriyi doğruyu ben soktum. Uçuramadım. Hadi iki kişi daha ölesin. Uçamadım. Anne savaşa soktu. Lar koşturdu. Herkesin kafasına eğriyi doğruyu ben soktum. Öyle miydi bilmiyorum. Ya of ya. Sokacağım. Wow. Bu arada edit medit yok. Bıdı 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 bıdı. Anne. Oyun çok kasıyor. Oğlum pingime bakın. on sekiz yedi sekiz Aha Miray da var. Ya sakın. Oha çocuğa bak. Abi oynamayalı çok mu oldu? Of, tam video çıkışı yaptım. Hadi herkese iyi akşamlar. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.